Üçgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksendir. Bulut iş yerinin deposunda bulunan ampulü değiştirmek istemektedir. Bunun için bir merdiveni yukarıdaki gibi duvara yaslayarak ampule ulaşmıştır. Buna göre Bulut merdiveni duvara zeminle kaç derece açı yapacak şekilde yaslamıştır demiş. Burada biraz büyüteceğim. Dikkatli dinleyeceksiniz. Üç boyutlu düşünebilmeniz gerekiyor çünkü. Bakın arkadaşlar. Şurada, şurada değdiği yerle aşağıya şöyle bir çizgi çekiyorum. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şurada bir üçgen oluştu. Bakın şurada oluşan üçgende dikkat edin. Şu duvarı devam ettiriyor. Bakın şu çizgiyi duvarla, şu çizgiyi duvar olarak kabul edin. Bakın duvarla merdiven arasında nasıl bir açı yapmış? Gördüğünüz gibi duvarla merdiven açısında yüz elli altı derecelik bir açı yapmış. Evet, şeklimiz biraz kaydı. Şöyle oturtalım. Evet, merdivenle duvar arasında kaç derecelik bir açı var? Gördüğünüz gibi yüz elli altı. Evet, peki doğru açı. Şimdi bunu dümdüz bu çizgiyi devam ettirecek olursak doğru açı olacaktır. Dümdüz olacaktır. Doğru açı yüz seksen derecedir. Dolayısıyla şuraya yüz seksenden yüz elli altı çıkarırsak ne kalır? O açı kalır işte. yüz seksenden yüz elli altı çıkarsa ne kalacaktır? dört ekle yirmi dört kalacaktır. Şu açı yirmi dört oldu. E buranın da zaten bana doksan olduğunu vermiş. Soruda vermiş. E bu açıyı istiyor benden arkadaşlar. Şimdi burası doksan sa hani bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. yüz seksenin doksanı buradaysa şu iki açıya doksan derece kaldı. Ya da direkt doksan artı yirmi dört artı şurası. Şuraya ne diyelim? A harfi diyelim. Artı A harfi eşittir yüz seksen olacakmış. Şimdi doksan ile yirmi dördü toplayalım. Ne yapar? yüz on dört. yüz on dört. yüz on dördü öbür tarafa atıyorum. Ee, ya da hani yüz on dörde ne eklersem yüz seksen olur. Bunu hesaplayabilmek için ne yapmam gerekir arkadaşlar? yüz seksenden yüz on dördü çıkarmam gerekir. yüz seksenden yüz on dördü çıkaralım. Kaç kalacaktır? Ondan dört çıkarsa e, altı kalır. yediden bir çıkarsa altı kalır. sıfır, altmış altı. Cevabım Ceyhan oluyor. Şu açı Ceyhan'mış. Yani altmış altıymış arkadaşlar.